Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli kardeşlerim, Recep-i Şerif'e yaklaşıyoruz. Oruçları, namazları, zikirleri buradan gün ve gün sizlere aktarılacak biliyorsunuz. Takipte kalın. Kardeşlerim, orucu hakkında Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki: Savmu evveli yevmin min Receb'e, Recep'in ilk gününü oruç tutan, yani 12 Ocak Cuma günü kim oruç tutarsa kefaretü selâsesinin 3 senelik günahlarına kefarettir buyuruyor. Ve sani, ikinci gününü oruç tutarsa, yani 13 Ocak Cumartesi'yi tutarsa kefaretü seneteyn, 2 senenin günahına kefarettir buyuruyor. Ve salisi, üçüncü gününü tutarsa, yani 14 Ocak pazarı tutarsa kefaretü senetin, 1 senelik günahlara kefarettir. Cuma, cumartesi, pazar tutarsa yani 6 senelik günahlara kefarettir kıymetli kardeşlerim. Ama ben sade ilk gün hakkında çok hadis-i şerif var. Yani 12 Ocak Cuma tek tutabilir miyim? Tutabilirsin. 12 Ocak Cuma'yı tutan yerle gök arası cehennemden ondan uzak olur. Yerle gök arası kadar mesafe günahlar ondan uzaklaşır buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Paylaşalım, insanlara ulaştıralım kardeşlerim ve yorumlara şöyle bir dua yapayım, siz de amin deyin. Rabbim Recep-i Şerif'i en güzel şekilde geçirmeyi cümlemize nasip eylesin. Amin. Yorumlara yazın kardeşlerim.